Lucas Torreira İtalyanların tıskaçında. İtalyan basını Seri Kırmızılıların sezon başında kadrosuna kattığı Lucas Torreira'nın Lazio ve Milan'ın transfer listesinde yer aldığını özellikle de Mauricio Sarri'nin çalıştırdığı Lazio'nun Torreira'yı kadrosuna görmeyi çok istediğini yazdı. Ancak yönetim Okan Buruk'un planlarında önemli rolü olan 26 yaşındaki futbolcunun ayrılmasına sıcak bakmıyor. Uruguaylı orta saha için ilk etapta belirlenen bonservis bedeli 15 milyon euro oldu. Bu sezon sarı kırmızılılarda oldukça iyi bir performans sergileyen 26 yaşındaki Torreira, yaz transfer döneminde 6 milyon euroluk bonservis bedeliyle İngiliz devi Arsenal'den transfer edilmişti. Galatasaray, 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan Lucas Torreira'yı satmak istemese de 15 milyon euroluk bir teklif evet diyebilir. Özellikle İtalyan basınında Lazio'nun 12 milyon euroya bu transferi bitirmeye çok yakın olduğu da Gelen Bilgiler Arasında İtalya'da Gündem Nicolo Zaniolo Galatasaray'ın altın çocuğu Zaniolo'nun Alanya Spor'la oynanan hazırlık maçının ardından İstanbul Spor karşısında da çok iyi bir performans sergilemesi İtalyan basınında gündeme geldi. İtalyan Corriere dello Sport, Zaniolo'nun İstanbulspor karşısındaki performansına geniş yer ayırdı. Günlük gazete, Zaniolo artık üzgün değil başlıklı haberde. Nicolo Zaniolo'nun yüzünden Roma'daki son döneminde olduğu gibi üzüntü ve ızdırabı artık okuyamazsınız. ifadeleri kullanıldı. Galatasaray'ın İtalyan temsilcisi Roma'dan 15 milyon euroya kadrosuna kattı ve sözleşmesini 35 milyon euroya serbest kalır maddesini eklediği genç yıldız için şimdiden Arsenal, Milan ve Juventus devreye girdi. Sarı Kırmızılıların kapısını çalmaya hazırlanan devlerin Zanyolu için kasasından en az 35 milyon euro çıkarmaya hazır olduğu öğrenildi. <Sessizlik> PSV Eindhoven'dan Patrick Van Aanholt kararı. Galatasaray'da yabancı sınırı ve düşük performansı sebebiyle fazla forma şansı bulamayan Patrick Van Arnold'da yeni gelişme yaşandı. Hollanda basınında yer alan habere göre PSV'nin Eintracht Frankfurt'a kiraladığı Solveig Philipp Max, Eintracht'a geri dönmeyecek. Frankfurt'a yapılan anlaşmaya göre Max'in Alman ekibinde 6 resmi maça çıkması halinde oyuncu 2 milyon euroya satın alma zorunluluğu vardı. Philipp bu sayıya ulaştı ve zorunlu satın alma opsiyonu devreye girdi. PSV ise Galatasaray'dan kiraladığı Arnold için kararını verdi. Habere göre Hollanda ekibi tecrübeli sol beki gelecek sezonda kadrosunda tutmak istiyor. Eindhoven'ın bonservisini almak istediği oyuncu için Galatasaray'ın sorun çıkarması beklenmiyor. Van Arnold, PSV'de oynadığı 9 maçta bir asist yapma başarısı gösterdi. Galatasaray'dan 3,5 milyarlı kooperasyon. Selam dostlar, ne haber? Galatasaray'ımız öyle bir transfer sezonunu geride bıraktı ki, kurulan kadroyu beğenmemek elde değil. Bu sezonun yaz ve kış transfer döneminde nicelik olarak kadrosuna tam 16 futbolcu katan sarı kırmızılılar, nitelik olarak da kadro kalitesini uzaya çıkarttı. Cimbom'da Nicolo Zaniolo 30 milyon euroluk piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu oldu. Onu takip eden isim de bizden biri. Maro Icardi. Yapılan takviyelerle kadrosuna tam 115 milyon euro değer katan Aslan'ın halihazırdaki toplam takım değeri ise 168 milyon euro. Yani yaklaşık 3,5 milyar lira. Bu sezon ilk 11'ine 7 isim yazan Galatasaray'da uyum sorunu da kalmadı. Hatta takım mükemmel anlaşıyor. Peki siz bu transfer ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Galatasaray uçak gibi kadro kurdu diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Mauro Icardi bombası Galatasaray'da sıcak transfer gelişmeleri yaşanıyor. Bu sezon şampiyonluk ipini göstermek isteyen Galatasaray, kadrosunu daha da güçlendirmek için harekete geçti. Özel hayatındaki sorunları çözdükten sonra sahaya odaklanan Mauro Icardi mükemmel performansıyla fark yarattı. Derbilerde Beşiktaş ve Fenerbahçe attığı gollerle taraftarların kalbine giren Arjantinli forvetin kiralık sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve satın alma opsiyonu bulunmuyor. Galatasaray cephesi Icardi ile devam etmeyi çok istiyor ve Paris Saint Germain masaya oturmaya hazırlanıyor. Seri Kırmızılı yönetimin pazarlıklarda en önemli kozuysa Icardi'nin kendisi olacak. Yıldız futbolcunun Galatasaray'da çok mutlu olduğu ve Paris Saint Germain tarafından kolaylık isteyeceği ortaya çıktı. Yakın çevresine Galatasaray'ı kendimi en rahat hissettiğim kulüp olarak tanımlayan Icardi, Sarı Kırmızılı taraftarların kendisine gösterdiği giden çok memnun. Tribünlere hayran olduğunu her fırsatta söyleyen dirimli futbolcu ayrıca İstanbul'da yaşamaktan çok keyif alıyor ve kariyer planını Galatasaray'a göre yapıyor. Morutan için sürpriz karar. Transfer döneminde yıldız isimleri kadrosuna katan sarı kırmızılılar yabancı oyuncu nedeniyle bazı isimlerle yolları ayırmak zorunda kalmıştı. Teknik direktör Okan Burun raporu doğrultusunda Rumen oyuncu Murutan İtalya Seri B ekibi Pisa'ya gönderilmişti. İtalya'ya çabuk uyum sağlayan Murutan gösterdiği performansla adeta takımının vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Yıldız oyuncu Seri B'de sahaya çıktığı 19 maçta 5 kez gol atmayı başarırken 7 kez asist yaparak takımına önemli bir katkı verdi. İtalyan kulübü Morata'nın muhteşem performansı nedeniyle sezon sonunu beklemeden Galatasaray'ın kapısını çaldı. Pizza isterse 31 Mayıs 2023'e kadar Galatasaray'ın hesabına 5,5 milyon euro yatırmak suretiyle oyuncuyu kalıcı olarak transfer etme hakkına sahip. Galatasaray ilk teklifi ileten İtalyan ekibi 3,5 milyon euro karşılığında Morutan'ı transfer etmek istiyor. Galatasaray ise piyasası oluşan ve birçok İtalyan ekibinin gözüne giren Morutan için 5,5 milyon eurodan aşağı bir bedele imza atmaya yanaşmıyor. Galatasaray'a Yunus Akgün için çılgın rakam. Adana Demirspor'daki mükemmel performansıyla herkesin beğenisini kazanan ve Galatasaray'a çok güçlü bir şekilde dönen Yunus Akgün, bu sezon beklentilerin uzağında kalsa da potansiyeli çok yüksek olduğu için genç yıldızı İtalya'dan Bologna resmi teklifi yaptı. Sürpriz niteliğinde olan teklif aynı zamanda fırsatlar da barındırıyor. İlk olarak Yunus Akgün'ü kiralamak isteyen Bologna, devamında ise Yunus'un performansına göre farklı teklifler sunacak. Kademe kademe planlanan fiyatlandırmanın özeti ise şöyle. İtalyan ekibinin teklifine göre Yunus Bologna'daki maçların %50'sini ilk 11 başlayabilirse 8 milyon euro. %70'ini ilk 11 başlayabilirse 12 milyon euro sarı kırmızılıların kasasına girecek. Bunların haricinde ise esas kriter gol ve asist barajları. Oyuncu bu noktada çift taneli sayıları görürse bonservis bedelinin 16 milyon euroya ulaşma ihtimali bulunuyor. Galatasaray'ın kontrata sonraki satıştan pay koydurmak istediği de gelen haberler arasında. Yunus Akgün'ün peşinde olan kulüpler arasında yine İtalya'dan Roma ve Lazio'nun yanı sıra. Almanya'dan da Borussia Dortmund bulunuyor.